Herkese merhaba. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Mart'ta yağışlar ülke genelinde etkisini azaltırken sıcaklıklar yükselecek. yirmi yedi Mart Çarşamba günü sabah saatlerinde Ankara ve İstanbul çevresinde yer yer Batı Karadeniz ve Ege'nin iç kesimlerinde yağmur yağışı görülecek. İlerleyen saatlerde İç Anadolu'nun doğusu ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yağış devam edebilir. Akşam saatlerine doğru Akdeniz'in doğusu ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında da yağış görülecek. Çarşamba günü sıcaklıklar Marmara, Ege ve Akdeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu'nun batısı ve güneyinde on beş derece üzerinde seyredecek. Ege kıyıları, yer yer Marmara'nın güneyi ve Akdeniz'de Antalya, Adana çevresinde yirmi derece üzerinde seyreden sıcaklıklar görülecek. Karadeniz kıyıları, yer yer İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar on derece üzerinde olacak. İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu genelinde genelde on derece altında, yer yer beş derece altında sıcaklıklar göreceğiz. Çarşamba günü Ankara'nın on üç, İstanbul'un on altı, İzmir'in yirmi üç derece olacağı tahmin ediliyor. yirmi sekiz Mart Perşembe günü öğle saatlerinden sonra Marmara'nın güney ve doğusunda yağış görülebilir. İlerleyen saatlerde Akdeniz ve Ege'nin iç kesimlerinde de yağış bekleniyor. Perşembe günü Marmara genelinde, Ege, Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında, İç Anadolu'nun batısı ve güneyinde sıcaklıklar yirmi derece üzerinde olacak. Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'nun genelinde ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar on beş derece üzerinde, Doğu Anadolu genelinde on derece ve yüksek kesimlerinde beş derece üzerinde seyredecek. Perşembe günü Ankara'nın on dokuz, İstanbul'un yirmi iki, İzmir'in yirmi üç derece olacağı tahmin ediliyor. yirmi dokuz Mart Cuma günü sabah saatlerinden itibaren İç Anadolu'nun doğusu ve güneyinde, Orta Karadeniz'de yağmur yağışı bekleniyor. İlerleyen saatlerde Orta Karadeniz'de yağış devam edebilir. Sıcaklıklar Marmara genelinde, Ege ve Akdeniz kıyılarında, İç Anadolu'nun batısı ve güneyinde yirmi derece üzerinde seyredecek. Ege'nin iç kesimleri, Karadeniz kıyıları, İç Anadolu'nun genelinde, Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar on beş derece üzerinde, Doğu Anadolu genelinde ise on derece ve yüksek kesimlerde beş derece üzerinde seyredecek. Cuma günü Ankara'nın on beş, İstanbul'un on dokuz, İzmir'in yirmi iki derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.